Selam. Bugün sizinle birlikte kankamla beraber alışverişe gideceğiz. Evet, konuşmayı unuttum. Hoş geldin kanka. Hoş buldum. Arkadaşlar kankamın YouTube hesabını açıklamalara koyarım. Bu arada <laughs> hiçbir şey yok. Neyse. Gel kankam. Geldim. Şimdi ben arkadaşlar çantamı hazırlayacağım. Kanka nereye gideceğiz? Bilmiyorum ki ben de. Şeye gidelim ya. AVM vardı ya bir tane. Ha hatırladım. Tamam, oraya gidelim zaten. Ben de oraya gidelim diyecektim. O zaman hadi. Ben telefonumu alıyorum. Şimdi Venüs'le Lili'yi almayacağız arkadaşlar. Çünkü ikisi de uyuyor. Bakıcı gelir zaten birazdan. Şimdi o zaman biz aşağı iniyoruz ve gidiyoruz. Allah. Gel kanka. Hadi gidiyoruz biz. Evet, geldik şimdi. İlk katta ne var hiçbir fikrim yok. İlk katta büyük ihtimal şey vardı. Telefon falan yeri. Teknolojik aletler yeri. Ha aynen hatırladım. Ama bir bakalım gel ya. Bir şey bulmayız büyük ihtimal. Tamam gel. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş buldum. Buradan ben hiçbir şey almayacağım ki. Mikrofon alabilirim video çekimleri için. Olabilir kanka. Aa, bilgisayar da var. Ama ben mikrofon alacağım. Oo, mikrofon. Bu ne? Ha, şeymiş. Hayvan. <laughs> Tamam, ben bunu alayım o zaman. Tamam kanka gel. Ben bunu alabilir miyim? Tabii ki de alabilirsiniz. Hemen şöyle. Karttan geçelim. Buyurun. Allah, bir şey oldu. Neyse. Poşet yok mu? Yok hanımefendi. Bir şey alalım. Gel.
Şunu da kapatalım da. Ha, şundan alalım. Kanka onu da sen tut. Tamam. Burada bir şey yoktu herhalde. Burada çiçekçi var değil mi? Aynen, çiçekçiden bir şey almayacağız herhalde. Evet, bir şey almayacağız, gel. Tamam gidelim hadi. Şimdi arkadaşlar ikinci kata çıkıyoruz. Bu arada bir şey oluyor. Çarpılıyoruz bunda. Neyse. İkinci kata çıkıyoruz. Arkadaşlar şimdi geldik. Çıkalım. Elma adam çok değişik. Neyse. Çekilin elma adam. Tamam yer çekildik. Tövbe estağfurullah ya. Gel kıyafet reyonuna. Hayır, kıyafet reyonuna yeni şeyler gelmiş. Hah, bunun burada ne iş var? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Çok güzel şeyler gelmiş. Evet. Evet, yeni ürünlerimiz geldi. %25 indirimli hem de. %25 indirim mi? Ay çok güzel. Kanka bunlar ne? Ay ben şundan alacağım. Şuna bak, çok güzel. Evet. Dur. Dur dur dur. Hanımefendi. Hanımefendi. Efendim. Şey bana bir poşet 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 acil. Tamam, hemen veriyorum. Hı, buyurun. Teşekkür ederim. Allah. Kanka ben şu taca bayıldım. Tamam al sen. Tamam, ben bunun içine koyuyorum. Şuradaki gördüğüm kıyafetçiden çok güzel. Bunu da aldım gitti valla. Şu da çok tatlı. Ay bunu da aldım. Bu da çok güzel. 4 tane kıyafet aldım. Kanka şu benim olabilir mi? Olsun olsun. Onun aynısından bende de var zaten. Tamam. Ben gözlük bakacağım kanka. Şurada minik bir şey gözlüğü var. Sence oldu mu bu bana? Hayır, bence olmadı. Değil mi? Bence de olmadı. <laughs> Onun için bunu bırakalım. Şimdi parasını ödeyelim bunun. Ay, çok güzel şeyler. Allah. Ne oluyor lan? Oyun bug'a girdi. Neyse.
Buyurun. Karttan geçtik şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi ilerliyoruz. Ah, ilerlemiyoruz. Şurada bir şey vardı. Ha, gözlükçü. İlk göz yok, gözlük. Benim gözüm iyi. Gözlüğe gerek, aynen gözlüğe gerek yok. O yüzden ilerliyoruz. Ha, bay bay, biz gidiyoruz. Ay, dondurma var. Çok severim ben dondurma. Ben de. O yüzden alalım. Ha. Alayım dur ben. Ben ilk ya şu poşeti koyuyorum. Ay, konuşamadım. Hangisinden? Ay. Görmediniz arkadaşlar, zaten görmediniz. Neyse. Ben hangisinden alsam? Ben de hangisinden alsam hiçbir fikrim yok. Ben şundan alacağım. Şu rengarenk gibi böyle. Ha, aynen bundan alacağım. Sonra bir de şundan. İkili aldım ben. Üstüne bundan koyacağım. Bir de bundan. Of, çok güzel oldu ya. Mükemmel oldu. Tam sıra bende. Ben alacağım. Şunu da bırakayım bir. Allah. Allah, bırakamadım. Heh, tamam. Ben de alıyorum kanka. Ben pembeden alacağım. Bir de bundan. Ben şunu koyayım bir de. Ay, çok güzel. Çok güzel. Parasını ödeyelim. Parası çok önemli. Ah, kartım burada kalmış. Ay, kartım burada kalmış ya. Heh, tamam geçtik. Tamam. Tamam tamam geçtik tamam. Tamam, kapatalım. Ay, ben bunu yiyeceğim Allah. Kanka unutma sakın ha şunu. He. Tamam, yürü yürü. Burada ne var? Burada ne var? Bakım yeri. Evet. Çok güzel. Şey yaptıralım mı böyle, ne bileyim, süs müs böyle. Olur. Ay. Ben bitirdim dondurmamı. Ben de yiyeyim bir dakika.
Bunları koyalım o zaman. Şimdi çantamızı falan bırakalım. Bırak kanka. Tamam. O zaman oturalım. Bir tane şey var. Havlu giyelim ya, havlu giyelim. Tamam, giyiyorum ben. Tamam, giy. Ben de havlu giyeceğim o zaman. Bakar mısınız? Bakarım. Ne olmuştu? Buraya geldiğimize göre ne olabilir? He, tamam. Geçin oturun. Şöyle. Ay çok rahatlıyorum kanka. Ay ben de. Ay ayaklarım da böyle. Şimdi ben temizleyeyim şöyle şöyle şey edeyim de. İyi, iyi. İyi. Tamam. Kanka çok rahatlatıcı. Aynen. Hı. Hanımefendi siz de gelin şöyle. Ay çok rahatlatıcı. Allah. Cidden çok güzel. Şöyle sabun dökelim ikinize de. Hı. Tamam. Sonra maskemiz bir tane kaldı. Ben istemiyorum kanka. Tamam, sadece sana yapalım. Ay vallahi çok rahatlatıcı. Hanımefendi size o zaman farklı bir maske yapsam olur mu? Olabilir. Fark etmez. Hangi renk olsun? Aslında hangi şey, hangi meyveli olsun? Heh. Elmalı mı? Çilekli mi? Limonlu mu? Ahududulu mu? Şey olsun. Elmalı olabilir. Limonlu olsun. Tamam, hemen yapalım. Ay vallahi maskede çok güzel geldim. Suratınıza şey sürüyorum, krem. Aman kollarınıza pardon. Beyefendi siz kız mısınız erkek misiniz? Erkeğim, benim biraz sesim incedir de. Tamam. Sıkıyorum bundan da.
Hanımefendi size de sıkayım. Eyvallah, teşekkür ederim. Çok rahatladım. Arkadaşlar ben sizle konuşamıyorum. O kadar rahatladım ki. Ay. Ah. Bitmiştir. Ya ne ara bitti? Bu ne? Ay vallahi çok rahatladım. Ay gürültüden başım şişmiş resmen. Neyse. Buyurun. Ay adam giydi. Aa, tamam biz üstümüzü değiştirelim. Çıkar mısın abi? Tamam gidiyorum ben. Kanka ben giyiyorum. Gidin. Sen de giy. Giydim. Tamam şimdi gidiyoruz. Farklı yere. Ay çantaları falan unutuyorduk bak. Bak unutuyorduk bak yine bak bak. Tamam neyse. Hadi gidelim. Biz parasını ödemedik. Demeyelim, boş ver, bir şey olmaz kanka. Aa, bu ne? Onu boş verin size, o hiçbir şey değil. Tamam. Burada bebek eşyaları var. Buradan hiçbir şey almayacağız. Aslında arkadaşlar ben kimi alabilirim diye düşünüyorum. Buldum arkadaşlar kimi alabileceğimi. Lily ile Venüs'e tabii ki. Evet ve Lily ile Venüs'e bir şeyler alacağım buradan arkadaşlar. Kanka gel. Tamam geliyorum. Mesela top alabilirim. Aslında onların topları var. Topa gerek yok mu? Var mı? Gerek yok ya topa. Bunun içinde ne var? Açabilirsiniz. Ben bundan alacağım. Tamam. Hediye paketi yapayım mı tekrar? Tamam olur valla. Buyurun parası. Tamam. Teşekkür ederiz. Rica ederim. Kanka gel. Şimdi arkadaşlar 3. kata çıkıyoruz. Ve 3. katta yemek falan yiyeceğiz herhalde. Aynen. Yemek yeri varmış. Tamam hadi kanka. O zaman 3. kata çıkıyoruz. Ah bu arada şunu koymadım. Koyayım. Tamam çıkıyoruz. Ay geldik. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi burada yemek yiyeceğiz. Aynen yemek yiyeceğiz. Ben her şeyi sömüreceğim. Hayır sömürme. Sömüreceğim. Ben de sömürürüm o zaman. Hanımefendi geçer misin? Tamam geçiyorum. Ben neyi alsam? Allah.
Şuna bırakalım kanka. Heh. Beyefendi ben şey istiyorum. Ne alayım kanka? Noodle al. İşte neli? Peynirli. Tamam. Ben bir peynirli noodle alayım. Tamam, buyurun, hemen vereyim şöyle. Alın. Çubuğunuz. Siz hanımefendi ne isterdiniz? Ben de peynirli noodle alayım. Noodle konuşamadım. Noodle. Tamam. Şurada hemen karşınızda. Oraya koymuşuz yanlışlıkla. Tamam, teşekkür ederiz. Kanka gel şuralara oturalım. Ay. Bizim işimiz var, biz gidiyoruz. Değil mi? Evet, biz gidiyoruz. Aa, onlar gitti. Evet. Gitti. Bu güzel bir şey. Niye? Çünkü dükkanı sömüreceğiz. Niye? Çünkü neden olmaz. Değil mi? Evet. Hadi yiyelim ilk. Kanka ne yaptın? Bitirdim. Oha, nasıl bitirdim? Ben bunu zorla yiyorum. Ya ne zorla yemesi ya. Ay. Valla karnım şişti. Benim şişmedi. Tam bunları şöyle koyalım. Kanka sen otur. Ya da sen de gel. Tamam. Şunu çubukları bırakarım. Konuşamıyorum ya. Çubukları bırakalım. Heh. Şimdi oldu. Aha, dükkanı sömürmeye hazır mısın? Evet. Hadi. Tavuklu noodle. Karidesli yapalım. Ben tofuyla yapacağım. Tamam. Bunların hepsini yiyeceğiz şimdi. Şunların içine koyalım da. Bu benim elimde kaldı. Bir şey olmaz. Ye ye, göm göm.
Çok güzel tatlı ya. Değil mi? Çok güzel. Ben de çok beğendim. İçecek iç iç iç. Oo. Şunu da yiyelim gel. Tamam ben de yiyorum. Dur bunları da yapalım şöyle. Oy. Ay yanlış yaptık. Ha, şimdi oldu. Hadi ye. Yiyorum yiyorum. Tamam. Bunlar kaldı. Ben yiyorum. Oy tatları çok güzeldi cidden. Ay. Gel şöyle. Şimdi bunları alalım. Parasını ödememize gerek yok. Neden? Çünkü adamlar gitti. Gitmeselermiş yani, değil mi? Aynen. Hadi o zaman <gasps> donutlar kaldı. Donutlar olmazsa olmaz, içecekler de kaldı. Hadi içecekleri de içelim. Dur. Ah. Dükkanı sömürdük resmen donut. Of çok güzel. Ganga bitti sonunda. Ay evet gel yürü. İyi, benim ağzıma çok kötü bir tat geldi. Benim de. Ne oldu? Çok kötü bir şey geldi. Bence çok yemekten oldu bu. Bence de. Kanka ben çok kötüyüm. Tuvalete gideceğim. Ben de. Yürü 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 yürü. Biz geldik. Gelmez olaydınız. Niye? Allah. İçeri geçebilir miyiz? Yok yok geçmeyin siz. <laughs> Siz sonra geçsiniz. Ne yapacağız kanka? Bilmiyorum. Ne yapacağız? Tamam geçin o zaman. Buyurun şöyle. Tamam. Geçiyoruz. Ne oldu ki? Hiçbir şey ya, biz tuvalete giriyorduk.
Kaç kaç kanka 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 kaç, ne yapacağız? Kaç kaç. Ay, arkadaşlar biz kaçıyoruz şu an. Adamlar içeri girecek. Evet. Adamlar içeri girecek arkadaşlar. Biz kaçıyoruz. O zaman ikinci kata ineceğiz. Orada gireceğiz tuvalete büyük ihtimal. Tamam inelim kanka hadi. Kaç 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 kaç. Ha, yolun sonu yok. Gel. Gel. Gel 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 gel. Ay inşallah gelmez o adamlar. Gelmez inşallah, inşallah gelmez. Gel şuraya saklanalım gel. Kapıyı kapat. Saklan saklan saklan. Saklan. Saklan.
Hey Emily, şöyle ne bileyim sarı saçlı bir de kahverengimsi böyle değişik bir saçlı kız gördün mü?
Onlar ikisi beraber giyinme odasına girdi. Teşekkür ederiz.
Yürü yürü yürü.
Kanka. Kanka ne yapacağız? Kanka ne yapacağız?
Hey siz! Nasıl bizim yiyeceklerimizi bizden izinsiz alırsınız?
Hiç düşündüğünüz gibi değil. Biz onları aç kalan insanlara dağıttık da. Aferin kanka, çok güzel şey buldun. Biz size mi güvenelim? Evet.
Ya ciddi misiniz siz ya? Sizi hemen müdürümüze şikayet edeceğiz ve 5000 lira ceza yazacak.
Ne? Ne? Kanka kaç. Arkadaşlar biz videoyu kapatıyoruz. Çünkü bir şey olacak ki zaten eşyalar da yukarıda kaldı. Tamam şu an kapatıyorum. Hadi bay bay. Öptüm sizi.